Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Call of Duty Ghost oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız beğenmeyi, istemiyorsanız beğenmemeyi unutmayın. Ve başlıyoruz. Tam beatbox yok. Sonra bunun sonları kötüye gidiyor biliyoruz. Arkadaşlar, siz de biliyorsunuzdur.
Aynen.
I am a good.
Ben bulldog alacağım kanka.
Aa. Bana ne?
Ne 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 Ne
Bulldog mu aldın? Za. Oha! Tek attın.
Bu yüzden Bu yüzden aldım.
Gördüm. Oha! Oha!
Oğlum, ben çok iyi oynuyorum Bulldog'la.
Ya he he.
Ne bok.
İki tane öldürdün diye artistlik yapma lan.
Ama çok iyi öldürdün lan.
Ben kaleden doğdum.
Kabul et. Çok iyi öldürdün.
Abi, lazerli silah aldım ha.
Biliyorum Alex.
Arks.
Kanka, gelsene bir.
Arks.
Gel bir.
Arkız arkız.
Lan gel. Bir gelsene lan şuraya.
Neredesin lan?
Gel, buradayım. Gel lan, arkanı dön.
Ne yapacaksın?
Buradayım lan, gel. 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 Gel.
Adam, amık adamı.
Adam, amık adamı.
O iki tane geldi lan. <laughs> Amık adamları.
İkisine de tek verdim.
Ya çaktımın adamları.
Hani ver lan? Oğlum gel kanka, gel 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 lan.
Ya çoktumun adamları.
Oğlum hakikaten.
Kaç kişiler lan?
Kaç kişisiniz arasını satayım.
Ne oluyor? Ya ne oluyor? Ben kaleye gidiyorum.
Ben de. Ne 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 ne.
Hangi yoldasın?
Burada. Senin önündeyim lan zaten.
Ha, gördüm. Dını dını dını. Dur lan,
Adam kaleye gidiyor. Oğlum, kaç kişisiniz lan? Adam kaleye gidip 5 kişi oldular anasını. Tek verdim lan.
Eğme verdim eğme.
Ya nereden Ta nereden doğdun ya?
Eline verdim onu. Ta uzaktan verdim bilerek arkandan. Ah! Verdimin adamı. Elime verdi.
Elime verdim. Hani Badger mi alacağım?
Aldım bile.
Ne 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 ne.
Al lan. Verdimin adamı.
Oğlum, oradan mı gireceksin sen?
Sen de- Sen aa tek attı.
Gördüm. Ben kaledeyim. Kalede doğmuşsun lan. Kanka, arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön.
Gördüm gördüm.
Bak, gel. Gel gel lan gel.
Ne yapacaksın?
Gel.
Ne yapacaksın? Hayır. Görüşürüz. Görüşürüz. Ya! Verdimin adamı.
Adam gelip duruyor ya. Ya adamlar gelmeyin ya. Ya adamlar.
O zaman biz para kazanamayız.
Ya verdiğimin adamları. Adamlar. Adams. Gel lan. Verdiğimin adamı. Al lan. Eline.
Tek verdim lan.
Ya he verdin he, öldü de.
Tekte gitti. Tekte gitti ama tekte öldü. Diğerini nişan alamadığım için öldüremedim. Oğlum gel şuraya,
Bas ben yukarı çıkıyorum, benim canım gidiyor.
adam gelince bıçaklayalım. Ben adam gelince bıçaklayacağım.
Benim canım gidiyor. Gelsin yiyorsa adam buraya. O adam buraya gelecek.
İkisini de bıçakla. Oha, üçüncü de varmış. Üçüncüyü de pompalayın alamaz. Oha, dördüncü de geldi lan.
Oha!
Oğlum kaç kişisiniz lan? Aha adam geliyor. İki kişiler.
Yukarı çıksa öldürürdüm tek.
İki kişiler. Oğlum kaç kişisiniz anasını? Pusu kurmuş lan adam.
Buyur. Setcom koydum.
Tamam adam. Oğlum.
Eline verdim ya.
Aynen. Adam geliyor.
Gel lan, verdimin adamı.
Kanka ben altı tutuyorum. Geldim geldim. Geldim, tutuyorum.
Tamam.
Vursana lan. Oğlum silah vurmuyor.
Verdimin adamını.
Silah vurmuyor lan.
Verdimin adamının verdim.
Asist yaptım.
Verdimin adamına verdim.
Çık.
Aa, verdimin adamı.
<laughs> Gerizekalı niye yaptın?
Köpek öldü yanlışlıkla yaptım.
<laughs> Niye yaptın lan o? Oha!
Ah, verdimin adamları.
Oğlum bunlar bildiğin pusu kuruyor lan.
Köpek mi öldü?
Hayır.
Ah.
Canı gitti sadece.
Yaşa lan.
Ya şu... Hadi oğlum biz de köpeğe yardım edelim biraz. Köpeğe bırakma lan öyle.
Kim sıkıyor?
Bu. Asist yaptım köpeğine. Köpeğini öldürdüm.
Ah, verdim yine adamı. Gel.
Adam ben arıyorum ama bulamıyorum şu an.
Dur, şurada çanta var, git al onu. Sen al zaten. Ben yetişemezdim.
Lan sıkmıyor.
Alın lan verdiğimin adamları.
İkisi de bende.
İkisini de ben asist yaptım birine.
Evet.
Bulldog bıraksana lan.
Oğlum Bulldog çok iyi, bırakmam ben.
Ben de bunu bırakmam.
Hani biz onu bırakmıyordun lan.
Allah.
Ne oldu?
Bırakmadım zaten. Ben hep taramalıyla takılıyorum kanka. Bizon türü bir silah bu. Honey Badger. Çok güzel silah kanka. Ya verdiğimin adamları neredesiniz?
Oğlum. Ya abi mermim bitti, öldüremedim adamı ya.
Oha! Adamın eline verdi yalnız köpek.
Aynen ama yoksa ben onu alırdım abi, pis alırdım.
Köpek. Dur, bıçakçı oldum.
<laughs> Tabancayla öldürmeyi de. Hani Badger.
Oha. Köpeğimi öldürdü.
Gördüm kanka, uçağı gördüm lan.
Köpeğimi öldürdü ya. Fuck. Ya fuck'ım.
Nereye bırakmış lan?
Abi bıçakçıyı yukarı bırakmış.
Kanka şey alanı bırak.
Oyunun en tepesine bırakmış.
Oğlum kapalı alanı bırakmayacaktın.
Üf, aynen ben onu başka bir şey sandım. Soktum adamı.
Allah.
Abi öndekini vurdum, arkadaki öldürdü beni. Oo, ta nereden doğdum? Ah, verdim yine adamı.
Adamı görür görmez elime verdi lan.
Tek attı.
Adamı gördüm diye suç işlemiş oldum.
Çıkartıp masaya vurayım mı lan?
Fuck you bitch. Bitch.
Bitch. Teke tek olsa headshot'ı verirdim de neyse.
Aynen lan, ben de biliyorum.
Dur dur, şurada adam var. Verdim yine adamı.
Tabanca.
Verdim. Verdim verdim.
Biliyorum. Oğlum bunun şey değiştirmesi, mermi değiştirmesi çok güzel lan.
Çık çık. Çık çık. Ah, verdim yine adamı. Dur ben arkayı kolluyorum, sen önünü kolla, tamam mı?
Tamam.
Gel lan, verdim yine adamı.
Ölünce söyle ama.
Tamam.
Ölmüyor lan adam.
Dur dur, arkamda mı? Abi sen öldün mü?
Geliyorum kanka. Arkandayım lan.
Verdim yine adamı. Verdim. Verdim, dur şuraya set koyayım.
Gebersene lan.
Niye gebereyim?
Sana demedim.
Heh, onu dedim.
Adam vardı arkanda.
Dur şuraya setcom koyacağım ben.
Koy.
Verdim yine adam. Benim ikinci silahım ne kanka?
Adam.
Oo, silah pro.
Sen seçtin oğlum onları.
Al lan al al al. Oo, tabanca pro tabanca. Pro tabancası.
Oğlum ben de tabancayla çok iyi oynuyorum.
Abi tabancayla proluk yaptım az önce. Gelin lan.
İki tane kullanırsan tabii.
Yok lan, tekiyle sıktım. Fuck'ım.
Göt.
Oğlum tabancanın ikili tabanca.
Oğlum her zaman buradan adam çıkıyor lan.
İkili tabancanın reload şekli çok şekil kanka.
Aynen.
Bu logun da reload'u çok şekil.
Aynen.
Önünü çıkartıyor.
Aynen.
Mermi deposu koyuyor bildiğin. Lan. Ha.
Tek yedi adam.
Ben de tabancayla geziyorum. Korktum bir an. Öleceğiz lan diye. Ama fuck.
Ben var.
Fuck.
Bulldog ve sen varken, ben ve sen varken asla.
Matım.
Alın lan fucklarım. Dur çantayı alacağım.
Ben aldım.
Ben aldım mal.
O almıştı.
Yarrağıma sana verirdim o çantayı be. Al onu. Git benim çantamı da al. Ya çüş be.
Arkandayım.
Nasıl söylüyorsun ya?
Oğlum adam çıkar çıkmaz vurdu lan.
Malcık ya. Gel lan verdimin adamı.
<laughs> Attım
Allah sen de al. Ah öldüm. Sana da verecek büyük ihtimalle.
Sanmıyorum dostum.
Nahıma.
Gitti.
Sanmıyorum adamım.
Gitti lan zaten o.
Aldım çantayı. Ha sen almışsın.
Ben aldım.
Bok.
Adam içeride adam var kanka.
Şurada. Gel lan verdimin adamı. Dur içeri giriyor.
İçeride demiştim lan ben. Öldürdüm ben de.
İçeri geliyor dur.
Aldım ki oğlum ben onu.
Şuraya geliyor. Şuraya geliyor. Bak. Ha ben de onu diyordum kanka.
Oğlum ben ikisini de aldım.
O yandan geldi.
Bir tane daha vardı, onu da aldım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Ve bye bye.
Bye.